Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Sağ olun. Hoş geldiniz. Şimdi sizi sırayla kayıt odasına alacağız. Üç taramamızı da yapacağız. Bu yaptığımız hizmetlerin hepsi ücretsiz zaten. Çok teşekkür ederim. Kabul ediyor musunuz? Ediyoruz. Kayıtlarınız tamamlandı. Teşekkür ederim. İmzanızı alabilir miyim? Kabul ettiğinize dair taramalarımızı buyurun. İmzalatıyorum. Şuraya mı? Evet.
Hamiyet Erdoğan. Elinize gelen bir kitle oluyor mu meme dokusunda?
Yok.
Ben Doktor Betül. Ben size eğitim vereceğim. Ee, şimdi bu biz burada Ketem'de hangi taramaları yapıyoruz? Ee, size bunlardan bahsedeceğim. Rahim ağzı kanseri taraması, H P V simir dediğimiz testle beş yılda bir otuz altmış beş yaş arasındaki bayanlara yapılıyor. Böyle bezelye tanesi gibi, ceviz tanesi gibi elimize herhangi bir şey geliyor mu?
Böyle Allah bin kere razı olsun devletimizden, milletimizden, doktorlarımızdan. Bütün kanser taramamızı, bütün gezmemizi her tarafa gezdirdiler. Biz onlardan o kadar memnunuz, o kadar teşekkür ediyoruz. Hepiniz var olun, sağ olun.
Candaroğulları Beyliği'ne son verip Osmanlı toprakları.
Daha önce böyle e, kanser tarama araştırmasını bilmiyorduk. Bugün öğrendik. Her şeyimizi güzelce yaptılar. Çok memnunuz. Bizi de güzelce gezdirdiler. Bütün arkadaşlarıma, vatandaşlarıma buyuruyorum. Buyurun siz de gelin, siz de araştırın. Çok memnun olduk, çok memnun kalacaksınız sizler. Herkesten teşekkür ederim.
Çok seyirli, güzel.
Ben gerçekten Kastamonu'ya çok gelip gidiyordum ama bu kadar böyle gezmiyorduk. Buraları da bilmiyordum. Daha yeni yeni tanıdım. Kastamonu çok güzelmiş. Gerçekten ben de merak ettiğim bir yerdi. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Osmanlı'da. E, Türk tarihi, Türk tarihinin büyük bir kısmını
İlçelerden getirdiğimiz annelerimize ketem birimimizde toplum sağlığımıza bağlı kanser taramalarını yapıyoruz. Burada ne taraması yapıyoruz? Kadınlara yönelik meme kanseri taramalarını yapıyoruz. E, rahim ağzı kanseri taramalarını yapıyoruz ve e, gaytada gizli kan bakaraktan e, bağırsak, kalın bağırsak kanserleri taramaları yapılıyor. Projeden aldığımız verimle e, bin yedi yüz seksen altı e, kadınımızı taradık. Bunların yüz yirmi meme kanseri açısından yüz yirmi üçünde şüpheli gördük ve üst merkeze sevk ettik. Buradaki önemli nokta bunların hiçbirinin bir rahatsızlık belirtisi yoktu. Bizim taramamızla beraber yüz yirmi üç kadınımızda bu, bu rahatsızlık olabileceğini düşündük ve üst merkeze yönlendirdik. Burada gerekli tetkikleri yapılarak teşhisleri konulması sağlanacak. Erken tanı ve erken tedavi imkanı kazanılmış olacak. bin beş yüz kırk altı kadınımıza da rahim ağzı kanseri taraması yaptık. Bunlardan da elli sekiz tanesini şüpheli gördük ve bir üst merkezde Eğitim Araştırma Hastanemiz başta olmak üzere yönlendirerek takiplerini yapmaktayız. Buradaki amacımız hem kültürel bir faaliyet olsun, hem bu pandemide malum insanlar biraz toplu etkinliklerden, sosyal faaliyetlerden uzak kaldılar. Hem bunları sağlayalım kadınımıza hem de taramalarını yapalım diye başlatmış olduğumuz bir proje. Sayın ekipler halinde, gruplar halinde kadınlarımız getiriliyor. Sabahleyin ketem merkezimizde taramaları yapılıyor. Öğleden sonra da kültürel faaliyet kapsamında Kastamonumuzun tarihi, turistik yerleri gezdirilerek bir sosyal faaliyet yapılıyor.
bin beş yüz altı yılında altı kubbe olarak yapılan zaman Maliye Bakanı konumlanan biri. Şu andaki
Kanserde erken teşhis hayat kurtarır. Ee, tek amacımız erken teşhis edip e, daha erken tedavilerini sağlamak hastalarımızın.